Hakkarigücü'nün de kadrosunda büyük değişiklikler oldu ve mücadele başladı. Ligin ikinci yarısında yukarıya tırmanma çabasında olan bir Hakkarigücü var. Fenerbahçe'miz liderliğini korumak istiyor. 2003 doğumlu file bekçimiz ikinci sezonu yaşıyor. Bu arada top savunmanın arkasına ekti. Şimdi pas Yağmur'a doğru. Ecem topu aldı Ecem. Sol ayak kaleye baktı. Ecem bu savunmadan döndü. Şimdi İlayda Yağmur boş içeride. Arkaya doğru Yağmur açtı top. İlayda Yağmur'u hedefledi ama top out'a gidiyor. Etkili geldik. Göknur kaptanına bıraktı Fatma. Ön alanda baskısı var. Şimdi Coleman gösterdi kendini. Güzel döndü Coleman. Attı pasını Coleman ama rüzgarın şiddeti var. İlayda iyi kontrol. Yağmur hareketlenmişti. Onun önüne bıraktı. Yağmur aldı önüne. Ceza sahasında Yağmur. Zaraçı. Yağmur girdi içeriye. Arkaya sekti top. Orada Zeynep var. Geldi Zeynep. Vurdu Zeynep. Ortaya çevirdi Zeynep. Ece ceza sahası tehlike sürecek. Ece şut açısı aradı. Zeynep Kerimoğlu yaptı ortayı. Savunma uzaklaştırıyor. Tehlike yarattık rakip kalede ama golü bulamadık. İlayda ikili mücadele ayakta kalmayı başardı. Karşılaşmada da 25 dakika tamamlandı. 26. dakikadayız değerli izleyenler. Şimdi atağımız başlıyor. Fatma'nın derin pası. Şimdi İlayda Yağmur'un önüne bıraktı. Yağmur kurtarabilecek mi? Son anda savunmada kritik müdahale. Makoka girdi araya. Kenyalı oyuncu topu dışarı gönderdi. İlayda'nın yerden pası. Ece Türkoğlu. Ece solda Olga'nın önüne bıraktı. Olga ceza sahasında, Yağmur içeride. Arka direk. Şimdi Zeynep'e doğru açılıyor top. Top oyunda Zeynep Kerimoğlu. Destek Ecem'den. Zeynep kendi yapacak mı? Bir çalım denedi. Bıraktı. Ecem baktı ceza sahasına. Yerden denedi. Offside yok. Coleman ve gol! Coleman. Mükemmel pas Ecem'den. Herkes orta bekledi. Aradan Coleman'ı gördü. Offside yoktu. Coleman sever bunları. 27. dakika attı golü Coleman. Karşılaşmada 27. dakika. Savunmanın uyuduğu bir an. Burada Ecem baktı içeri. Herkes orta bekledi. Yerden nefis bir pas. Coleman offside yok. Sağ ayak köşeye bıraktı 1-0. Şimdi Fatma. Onun pası iyi yere. Coleman yine hareketli. Savunma hata yapmadı. Makok oyuna girer girmez topu kesti. Şimdi Yağmur. Arkada Coleman boş. Coleman'a gelir mi? Savunma. Olga. Kale boş. Çizgi üzerinde. Çıkmadı mı? Bu top çıktı mı? Bütün tartışmaları bitirdi Coleman. Topu ağlara gönderdi Coleman. Top çizgiye geçti mi geçmedi mi? Bunun tartışmasını bitirdi. Topu tavana astı, 2-0 yaptı. 37. dakika Coleman. İşte Yağmur. Sert bir top kesti. Partnova böyle çeldi. Olga'nın önünde kaldı. Olga yerden vurdu. Savunma. Sonrasında top çizgiyi geçti mi acaba derken Coleman geldi. Topu ağlara gönderdi. Yine taç kullanacak ama bu kez Son temas Fenerbahçe'den diyor hakem derken de ilk yarıyı bitirdi. Engin Uğur ilk yarının skoru Fenerbahçe Petrol Ofisi 2, Hakkarigücü 0 değerli izleyenler. Fenerbahçe'de ikinci yarının başında bir değişiklik yaşandı. Yaşam yerini Nina'ya bıraktı değerli izleyenler. Ve ikinci yarı başlıyor. İlk yarıdaki gol izledik. 27 ve 37 dakikalar. Bilge Su'da kaldı. Onun pası. Orta alanda Ece dokundu. Fatma, Yağmur alamadı önüne. Şimdi İlayda, Olga'ya. İlayda yine bindirdi. Onun önüne pas Yağmur. Yağmur İlayda. Yağmur sökebilecek mi? Şimdi top Yağmur'da. Baktı. Baktı kaleye. Yağmur attı şutunu. Yağmur! Mükemmel gol! Golcü devrede dakika 53. Açtı önünü, mükemmel yere vurdu. Direğe çarptı, ağlara gitti. Yağmur'dan şahane bir gol. Ligin ikinci yarısındaki ilk golü bu. Bu sezon 17. golünü attı Yağmur Uras. İşte Yağmur. Ceza sahası çizgisinin hemen dışı. Sağ ayak. Öyle bir yere gitti ki top. Direğin içine vurdu ve ağlara gitti. Yağmur'dan mükemmel bir gol geliyor. Fenerbahçe'nin 3. golü. Yağmur Uras. Fatma topun başında. Fatma Kara baktı ceza sahasına. 5 oyuncuyla geldik. Fatma yaptı ortasını. Bir vuruş ve top ağlarda gol. Fenerbahçe'nin 4. golü geliyor. Zeynep'in orada ön direkte bir koşusu vardı. Vurdu kafayı, top ağlara gönderdi. Değişiklikler için işarette geldi bu arada. İşte Fatma yaptı ortasını. Zeynep orada Çanda'dan önce kafayı vurdu ve ekranlara getirmesini rica edeceğim. Gerçekten ön direkte Zeynep o kısa boyuna rağmen çok iyi hamle yapıp topu ağlara göndermiş. Şimdi Yağmur arkaya doğru indirmek istedi. Zeynep Kerimoğlu'nun pası Yağmur'a. Yağmur karşı karşıya, yok offside. Yağmur kalecinin üzerinden, çizgide savunma. Topu çıkarabildi mi? Top ağlarda gol. Çıkmadı bu top Yağmur. Yağmur'un golleri. 60. dakika. Fark 5'e çıktı. Yağmur'un ikinci, Fenerbahçe'nin 5. golü, mükemmel paslaşmalar. Zeynep asisti yaptı. Yağmur kalecinin üzerinden çok klas vurdu. Savunmanın çabası yetmiyor. Çizgiyi geçiyor top. Biz dördüncü gol ekranlara getirmeyi planlarken Yağmur önce 5. golü izleyin dedi adeta. İşte bakın, çok klas bitirdi kalecinin üzerinden. Yağmur Uras. İkinci gol oldu bu maçta ve Yağmur'un şiddeti bir kez daha kameralarımıza bu şekilde yansıyor. Maçın başından bu yana devam eden ve etkisini hiç azaltmayan bir Yağmur. Ama bir yandan da Fenerbahçe'nin gol yağmuru. Coleman yerden, Yağmur hat-trick'e gidiyor Yağmur. Hat-trick yapıyor Yağmur. Coleman asist, Yağmur hat-trick. Evet, biz Yağmur'dan bahsediyoruz. Yağmur çok etkili diyoruz. <laughs> Yani bugün gerçekten bakın bomboş Yağmur. Hat-trick. Dakika 65.
Yağmur'dan topun gelişine çok klas bir dokunuş. Abambila yeniden Manga ceza sahasında. Manga çaprazda. Manga vurdu Göknur. Göknur hata yapmıyor. Yine geçit vermiyor Manga'ya. Şimdi İlayda kurtardı topu İlayda. Sağında Zeynep var. Zeynep'e bıraktı. Zeynep kaleye doğru gönderdi. Kaleciden sekti ikinci hamle yine kaleci Portnova'dan. Önce Yağmur, sonra Zeynep'in vuruşunda da kaleci Portnova iki hamlede topun sahibi. Şimdi Yağmur'da kaldı top. Yağmur bıraktı. İlayda kaleciyi de geçti. Açı daraldı. İlayda çekti topu, oyunda tuttu ama vuruş şansı bulamadı. Abambila sıyrılıyor Abambila. Abambila bir çalım daha atıyor. Abambila pasını veriyor ama orada kaptan var. Fatma var. Dakika 90 ama Fatma doğru yerde. Yine bu pozisyonda bu arada araya bir koşu, pas hızlı. Pas hızlı. Zeynep'in koşusunu gördü ama süratli bir pas oldu bu. Çanda girdi araya Berk. Topu söktü Berk. Verebilir mi pasını Zeynep'e? Berk, Zeynep bomboş. Onun önüne bıraktı. Zeynep Kerimoğlu. Çaprazda Zeynep. Şutunu attı Zeynep, direkt dibinden dışarı gitti. Zeynep Kerimoğlu. Zeynep Kerimoğlu alkışları alıyor. Uzatma yok diyor. Karşılaşmanın hakemi Engin Uğur. Bu pozisyon maçın son pozisyonu oluyor. Fenerbahçe 6-0 kazanıyor. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız, yani yağışlı, yağmurlu, soğuk günde takımını meşaleyle ısıtıyor. 6-0'ın ardından şahane görüntüler. Bazen bir yerde hissedersiniz şampiyonluk ateşinin yandığını. İşte o meşaleler, o ateş belki de bugün burada yanıyor.